Merhaba arkadaşlar, ben Oyuncu Çocuklar'da bugün sizlere havada duran yazıları nasıl oluşturulduğunu anlatacağım. Yani havada duruyor, böyle sana bakıyor. Sen diyelim buradasın, böyle koydun, nereye gidersen o sana bakıyor, yani havada duruyor. Eminim ki gören vardır. Bu plugin'in indirme linkini de açıklamadan atacağım. Şimdi HD, HD, Create olsun. Tabi biraz yükseğe yaparsak, ben iki blok kullanıyorum genelde. Siz istediğinizi yapabilirsiniz. HD, Create ne olsun adı diyelim deneme. Bakın. Bakın böyle bahsettiğim yazılar bu. Hologram. Şimdi biz bunu yazılısını değiştirmek istiyoruz. HD edit onları göstermiş. Deneme diyoruz. İster konuşmadan buraya tıklayarak direkt alta iner. Bakın burada text diye mesaj yapmış. Ya da kendi yerinize de yazabilirsin. Outline deneme. Ne olsun mesajımız? Renkli komutlar da kullanabilirsiniz. Mesela 4 kırmızının kodu S. Ah, yanlış yazmışım. Şu outline. Bakın kırmızının kodu 4 olduğu için HD. Şimdi ben değiştirmek istiyorum. HD setline kaçıncı deneme hologramın ismi kaçıncı satırda 2 ikinci satır ne olsun yeni mesaj 4 olsun, yine kırmızı olsun. L yaptığım zaman kalın olacak. Bir de N harfi yapıyorum. Bu da şey işareti. Şu işaret işte ya. T ve Y harfinin üzerindeki 6 rakamının shift'e basıp o 6'ya basarsanız işte bu şey oluyor. <laughs> Ne diyorum bilmiyorum. Bakın 4 kırmızı, L kalın, N de 6 çizgili olsun. Benim D, N, M. Gördüğünüz gibi değiştirdim. Hem kalın hem altı çizgili. Tamam. Güzel. HD. Şimdi ben birinci silmek istiyorum. HD remove line isim deneme kaçıncı satır birinci satır. Sildiğim zaman gördüğünüz gibi silindi. Deneme.
Evet. Bu kadar arkadaşlar. Siz bunu istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Hatta HTTP deneme oluyor mu? Pardon. HD deneme ya HD help 2 yok ki. Bak mı girdi? Ha, yok. Abi teleport diye bir şey olması lazımdı ya. Hangisi? Ha, teleport oradaymış ya, ben de görmüyorum. Teleport deneme yazdığım zaman direkt onun yanına ışınlanıyorum. Evet arkadaşlar, tekrardan beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Faydam olduysa ne mutlu bana. Beğendiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.